Hello everybody and hello Tonguç. I'm really very glad to meeting and greeting you again with Basic English Grammar nine.
Wow. Hocam C N N'de miyiz Allah aşkına? Ben anlamıyorum ya. Valla çok efsanesiniz yani.
Ama bazı bazı yorumlara bakıyorum. Çocuklar hocam diyor Fransızca mı konuşuyorsunuz diyor.
Hocam onlara Fransızca gibi geliyor. İnsan anlamadığı zaman Fransız kaldım der ya hocam.
Ha, Fransız kalma olayı. O zaman ben bunu sana hediye etmek istiyorum.
O yüzden. Teşekkürler hocam kurabiyeniz için, sağ olun.
Ve e, dokuzuncu kısımda hemen sıfatlarla devam etmek istiyorum. Şimdi sıfatlarım var biliyorsun, konusunu anlatmıştık. Bu bizim için çok önemli ama hemen Türkçe, hemen Türkçelerini ver bana.
Adjectives.
Adjectives. Hazır mıyız?
Tamam hocam.
Tall, noisy, short,
Uzun. Gürültülü. E, kısa.
expensive, happy, fast, old, poor,
E, pahalı. Mutlu. Hızlı. Yaşlı. E, fakir.
easy, clean,
Kolay. E, temiz.
beautiful, young.
Güzel. Genç.
O zaman hemen vakit kaybetme. My parents aren't old. They
Are young.
demek zorundayım. Neden? Neden? Hemen açıklama ver.
Hocam çünkü yaşlı değiller diyor. Aren't old diyor. Yani yaşlı değiller diyor.
Şimdi they demek zorundayım. My parents çoğul mu?
Evet hocam.
Onlardan bahsediyorum. Sıfatım ne? Yaşlı. Aksini bulacağım buradan.
Evet öyle değil diyor. Böyle diyor. Öyle değil mi?
O zaman diyorum ki Turkish grammar isn't difficult.
Ee, yani zor değil. It is easy.
Hı hı. It's easy.
Kolay yani.
Mükemmel. O zaman iki tane sıfatımın üzerini, easy'm nerede?
Ee, easy de yukarıda. Evet yanında hocam.
Tamam. Hadi bakalım. Devam ediyoruz.
Aa, yan yanaymış ya.
Devam ediyoruz. Çok iyi. Devam ediyoruz. Hazır mı?
Aldım hocam.
Bakıyorsun burada kısa boylu bir kardeşimiz, uzun boylu bir kız.
Evet hocam.
Tongül ne işi var burada? Bakalım. Tongül isn't short.
Yani kısa değil. E, she is tall.
O zaman she is tall.
Uzun.
O uzundur. Harika.
I am tall teacher.
Neden she dedim?
Çünkü Tongül bir dişi hocam.
Harikasın. Paul's jeans are dirty.
E, they are e, not clean.
Hı hı. Ama kirli değil diyor.
Ha, ha kirli, they are clean o zaman. Ha, pardon özür dilerim.
Harikasın ya. Abi Paul bu şey ya. Paul bu ya. Gözünü seveyim. İzle.
Paul ya. Polen şart ya.
Peki bir şey soracağım. Neden they?
E, de hocam Paul jeans hocam çünkü çoğul.
Paul'ün değil mi? G bir şey söyleyeceğim.
Kotları.
Çok önemli. Onlar da hani iki bacak olmasından sebep aslında çok saçma gibi geliyor bize ama öyle deme.
Herkese genellikle iki bacak var. Aynen.
Evet, iki bacak, hani pantolonun bacaklarından bahsediyorum.
Anladım hocam.
Dolayısıyla hangilerini atıyorum çöpe?
E, clean'i ve tall'u attık hocam.
Tall gitti mi? Tall nerede? Tall tamam.
Sağ üst.
Clean nerede? Burada.
Evet hocam.
Devam etmek istiyorum.
Teşekkür edebilirsiniz hocam.
Ben teşekkür ederim. İzle. Oo, süpersin.
Çok güzel bir ders oluyor yalnız ha.
Beğendin mi?
Ha şu kağıt sürekli aynı kalıyor ya. Bayağı e- eğlenceli oldu şimdi.
Tamam, bu güzel. Our school isn't quiet. Bizim okulumuz ne değil?
Sessiz değil. Quiet sessiz demek.
Ver, ver bana zıttını ver.
E, noisy gürültülü olur.
Harikasın. O zaman ne diyorum?
It is
It is it is noisy.
it is noisy.
Metrobuses are slow. Metrobüsler ne değil?
Yavaş değil. O zaman ne olur?
Ver karşılığını.
E, hızlı olur.
O zaman diyorum ki they are fast.
They fast.
Onlar hızlıdır.
Anladım hocam.
Harikasın. Devam etmek istiyorum. Bakalım burada ne var?
Edebilirsin hocam.
I wanna just go on with you. The way to my house isn't... Bir dakika. Bu ne?
Aa, o birazcık aa.
Evet, evet. Kütük. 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 Kütüğü siliyorum.
Nasıl? Kütük ne demek?
Log. Kütük.
Ha, isn't long.
Diyorum ki long diyelim. Evet. Kütük.
Ha.
Pekala. Again. The way to my house isn't long.
Yani uzun değil. Benim ev uzun değil.
Evime giden yol. O zaman ne olması lazım?
It is short o zaman.
It is.
Kısa yani.
Short nerede?
Yukarıda evet.
O zaman yazdım. It is short.
Short. Ay çok basitmiş bu ders ya.
O son derece kolay. Son bak bunu izle. Senden bahsediyoruz. Garibansın.
Niye garibim hocam ya?
Baban harçlığı kesti.
Hayır hocam, babam niye harçlık? Ama harçlık vermiyor arada sırada.
Ama generous arkadaşlarından alıyorsun harçlığı.
Doğru söylüyorsun. Evet hocam.
Çok iyi.
Arkadaşlarımdan otlanıyorum hocam.
<laughs> Otlanıyorsun.
Ee,
Tonguç isn't rich.
kantinde genellikle onların yanına sıvışıp bugün bana bir şey ısmarlar mısın diyorum.
Oo.
Ee, yarın sana veririm diyorum. Sonra da vermiyorum hocam.
İşte bence bunu yapma.
Çok ayıp bir hareket biliyorum.
Vallahi çok ayıp. Vallahi çok ayıp. Yani şimdi dişleri dökerler bir gün senin.
Allah korusun.
Tonguç isn't rich. Tonguç ne değil?
Ee, zengin değil.
O zaman nedir Tonguç?
He is poor.
Harika. O gariban, fukaradır.
Garip, fakirdir.
Çizdik gitti. Çizdik gitti.
Tamam hocam.
Hop, hızlı bir şekilde devam ediyorum. İzle. Birkaç tane kaldı. Roses and daisies aren't ugly.
Ee,
Güller ve papatyalar ne değil?
e, çirkin değil.
O zaman nedir onlar?
They are beautiful.
Evet. Hemen yazdım bak. They are beautiful. Okey miyiz?
Hocam e, kızlar da girls are beautiful.
Onlar güzeldir. Girls are beautiful.
All girls are beautiful.
All girls are... Ya evet yani gerçekten.
Ya ama yeter, beni niye dinleme?
<laughs>
Ben bunu söyleyince genellikle şey
Bu ne ya Allah'ını seversen.
e, hocam bilmiyorum ya.
Dur bakın burası kesin burayla ilgili bir şey var.
O da var evet.
Bir dakika dur. My mother isn't sad. Annem üzgün değil.
She is happy.
Harika. O zaman onun mutluluğunu she is happy. Süper. Peki sana bir şey soracağım.
Sorabilirsiniz hocam.
O mutlu bir insandır. Nasıl dersin?
She is happy mother.
Bir dakika dur. Bir dakika dur. Bak unutuyorsun. Oğlum, anlattığımız her şeyi unutuyorsun ya. She is a happy person. Ne dedik?
Ha, aa, mutlu bir kişidir.
Eğer isim varsa E N'i unutmayacağız dedik mi demedik mi?
Evet hocam.
Bak ben de seni unutacağım. Ben de seni unutacağım. İşte şimdi şu an bırakıyorum dersin neredeyse.
Pardon hocam, çok kusura bakmayın.
O kadar sinirlendim sana.
Lütfen hocam, lütfen hocam. Pardon ya.
İki dakika cep telefonuma baktım. Lütfen hocam yapmayın.
Fark ettim, fark ettim. Ba- baban yeni telefon almış, burada hava yapıyorsun bana.
Kusura bakmayın hocam.
Golden ring isn't cheap.
Altın altın yüzük ucuz değil.
Altın... Ha. Anladın mı?
Ha, anladım hocam.
<laughs> Golden ring isn't cheap. Altın yüzük ne değildir abisi?
Ucuz değildir.
Nedir?
It is expensive.
Ya yazması da bunu zor, bir dakika.
Yani pahalı.
Expensive. Yeah, it's expensive.
Oh yeah yeah yeah.
Harikasın. O zaman bitti mi? Çizdim.
Hocam bütün fiilleri bitirdik nerede?
Çizdim. Bunu çizmemişim.
Beautiful bitirdik.
Bunu yaptık mı?
Oldu, yapmadık ama or öbür şeyde vardı.
Oldu. Oldu. Tamam.
Cümlede vardı.
O zaman senin olsun.
Teşekkür hocam.
Pekala. Yaşlı. Şimdi bir ödüllü soru yapıyorum, izle. The turtles are swimming in the water.
Okey.
Kaplumbağalar yüzüyor, doğru mu?
Evet hocam.
Nerede yüzüyor abi?
Suda yüzüyorlar hocam.
Now.
Şimdi yüzüyorlar.
Harikasın. They aren't.
Bilmem ne.
They are fast.
Aa.
Boşluğa hangi sıfatım gelecek?
Oha, bayağı zor bir soru yalnız.
Pekala. tonguç akademi nokta com'da.
English, please.
That's alright. We are watching tonguç akademi dot com for bombs. Lots of videos, of course, as well as on YouTube. So we're finishing our pro yeah, we are finishing our program today, and you gotta just wait a second.
Oh, Power F M. Yeah, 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 yeah.
You gotta put the like button always if you love me.
Oh my God.
As very important for me, and becoming a member here was this WhatsApp is very important for us.
Okay hocam.
So previous videos are waiting for you, and the next ones are waiting for everybody.
Thank you teacher. Oh yeah, yeah.
tonguç akademi dot com is waiting for you becoming a member.
See you later alligator.
I hope. Thank you very much.
For a while crocodile.
<laughs>